Hoş geldin. Allah'ım şu oyun ya. Burada kesin düştük ya.
Abi bu
<laughs> En öndeyim inşallah.
Abi.
En önde olmayan bitti.
Mahvolduk mahv mahv.
En önde olmayan bitti, ben size
Allah!
Yo, ama düşen at düşeni açtın ya.
söyleyeyim. Abo.
Bence en önde gitmek mantıklı değil gibi geliyor.
Ya arkada dikeltecekler kardeşim.
Aynen.
<laughs> Tamam mı? Mahvolacağız ya.
Yok ya.
Baksana abi çatır çutur gidiyor herkes.
Baksana şunlar.
Ben garanti bekliyorum.
Evet, biraz sabırlı oynayalım biz arka taraftan.
<laughs> Vallahi önümde elli kişi var, haberiniz olsun.
Allah'ım.
Ha, bu kim bu kim? Bunlar kimse ben.
Biraz bekleyelim bakayım. Şimdi zıplayalım. Hmm.
Biz üç kişi soldan gidiyoruz. Ah be, bunlar da önümüze geldi.
Hadi tutmayacağım. Kimseyi tutmayacağım ya. Çünkü şimdi garibanı tutarız, üzülürüm ben. Ama şöyle güçlü birisini görürsem tutarım.
Lan gideceğiz.
Ay dikel ya.
Hayır.
Aa!
Osman ne oldu lan?
Aa Hilal gitti.
Ha?
Stays gitti.
Uçan tabut abi.
Oy nasıl nasıl denk geldik? Nasıl denk geldik? Oh. Çok güzel, çok güzel. Bravo. Bravo yüz.
Abo bir tane at kostümü var lan, ne kadar güzel o.
Kostümlü at mı? Kırmızı.
Yok. Ha aynen.
<laughs> Tam dayaklık at o.
Tatlış bir at bu.
Riske girmiyoruz arkadaşlar.
Sevdim.
Riske girmiyoruz. Oy, biz bitirdik.
Direkt geçti.
At geçti. At happily galiba.
Hmm, basit basit map olmuş burada ya.
<coughs>
Çok basit ya.
Evet, tutmaç.
Geçtim geçtim.
Elaxus bu arada bakalım kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekizde geçti vallahi izlediğimiz.
Murat Ergün geçti en son.
Ah be!
Ah be
Bak
Elaxus da zor geçti
Lexus.
geçemedi.
ha. Garanti oynadı büyük ihtimal. Fly Coffin abi.
Elendi.
Düştü.
Yakışmadı abi.
Yine çok kişi geçti ha.
Evet, ben kırk sekizde kırk sekiz beklemiyordum.
Aynen happily, happily. Güzelmiş.
Hmm, at adam isyan ediyor. Ne demek dayaklık at diye.
Oy, map geldi.
Oy, ben burada mükemmelim bu arada.
<chuckles>
Bak şimdi.
Abi bu ne ya?
Bak bu map'e benim ismimi verseler yeri, o derece iyiyim burada ya. Burada ölmezsiniz ki bu arada.
Ben ölmeyiz de geçemem ben bunu.
Yok yok, ölmeyiz buradan.
Ölünüyor, ölünüyor. İleride ölü yer var.
İleride biraz garanti oynayacaksınız. Şurada. Burada biz garanti oynarız ya. Bak şimdi. Bura bende ya. Bakın şimdi izleyin. Çok basit.
Kalk ayağa kalk.
Tamam. Çok güzel. Bravoyuz. Ya lan herkes mi iyi oynuyor lan bu haritayı?
Bak ben sana söyleyeyim. Millet çözmüş.
<laughs> Allah'ım.
Ben bitireceğim, az kaldı.
Yok artık. Ne demek bitireceğim?
Tamam ben garanti.
Evet evet az kaldı.
Garanti. Garanti oynayalım. Hadi garanti. Arkadaşlar kimse mi birbirine güvenmiyor?
Suat garanti garanti.
Herkes birbirini düşürecek de kimse birbirine güvenmiyor.
<chuckles>
A! <laughs> Hayır ya.
Elendin mi?
O abi sonuncu noktada elendim ya.
Çok iyi geçtim.
<laughs> Oy tamam. Evet, Osman yakışmadı kardeşim.
Soldan oynuyorum inşallah zaman kalır.
Evet, Görkem'i izliyoruz şimdi. Görkem gayet güzel geldi. Acaba riske girmeyi düşünecek mi? En mantıklı olanı yaptı. Daha bir sürü kişi var zaten arkada. Görkem gayet kendinden emin.
Oh.
Maç geçti mi? Bravo.
Bu olayı geçtim.
Cefakar da geçti.
At alt F dört çekti.
<laughs> Bak şuralar kızışacak noktalar bak. Burada son on bir kişi var ya, birazcık heyecan yapabilirler. Mega harita.
Zaman kalmadı ki. Zaman kalmadı.
<laughs> Mega harita hayda. Süre bitti.
Ah be.
Kulaklar pert, bu ses ne diyor? Ne sesi? Benim sesim mi? Bağırdım mı? Oyunun müziği mi?
Yok şey olabilir hani sen
Yoksa gelecek olan zaferin ayak sesleri mi? Evet, bu aklıma gelmişken özür diliyorum kardeşim.
Oy.
Söylemem lazım. <laughs> Evet Steve, sen neyin dedin?
Ee, bu yayının sesi fazla ya hani.
Hı hı.
Fulllediğin zaman çok fazla geliyor, o olabilir. Direkt girdiğinde şey oluyor ya. Yüksek sesle başlıyor, o yüzden dolayı demiş olabilir.
He, oyunun sesi diyorsun.
Yok yok oyunun sesi değil, genel yayının sesi çok. Mesela ben yüzde otuzlarda falan dinleyebiliyorum.
He, bizim yayının sesi normalde yüksek.
Evet evet. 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 Çok iyi bir şey aslında.
Kapı sesi diyorlar Suat. Zil mi çaldılar çok uzun? Zil diyorlar.
Ben duymadım.
Zil diyorlar.
Oyunun oyunun içerisinde bir zil çalıyor burada. Ormanlık oyunda. O zil o zil olabilir.
<laughs>
Tutmaç arkamdasın.
Biraz sonra öndeyim, merak etme.
Arkadaşlar bak çok sanki aynı yere yüklen. Lan!
Allah! Dönüyormuş burası.
Lan tutmayın lan.
Hayır.
Köpek balığı tutma lan.
Ah be Halit. Ah be. Ayağa kaydı Halit.
Tamam şuradan gidelim. Şu an ritmi yakalamışken devam etmemiz lazım. Şu an direkt gidebiliriz.
Ee, hiç riske girmiyorum. Şuradan şuradan dolaşıyorum. Buraya.
Mükemmeliz.
Görkem gitti. O gitti.
Oy, önümüz bomboş lan.
Bir şey söyleyeyim mi Suat? Bayağı kişi eleniyor.
Ben dümdüz gidiyorum. Çok güzel bu arada. İyi haber bu.
Yani sadece geçsek yeter, ben diyeyim sana.
Evet evet.
Çok kişi elendi.
Hadi. Çok güzel.
Allah, buradan nereye gideceğiz? Sağ mı sol mu? Lan.
Ya kardeşim bu haritada da elenmezsiniz ya. <laughs>
Geçtin mi?
Evet.
Oy! Suat birinci bitirdi.
Suat senin ismin niye farklı?
Ee,
Öyle açayım.
öyle.
Ha, okey. Okey, anladım.
<laughs> Yok, Epic'le bir şey yapman gerekiyormuş. Ben onu yapmadım. Çok da lazım değil diye uğraşmadım ya.
Geçtim.
<laughs> Evet, Gala Stellar.
Geçtim.
Elaxus. Şu an geçen herkes geçiyor bu arada. Her yani yer var.
Aynen aynen.
Ana bu nasıl kostümü lan? Tam dayaklık bak hele. Hayda. Süreden kaybettik. Hmm, uzun boylu çocuk. Tatlış bir spek. Hmm. Efe. Osman yok. Stays?
Efendim?
O eğleneli çok oldu.
<laughs>
Bu el ah be alır diyorum ben.
Of Allah'ım bu elde bak şimdi.
Bu el çok güzel ya.
Evet evet yani öyle eller geliyor ki size şans tanımıyor oyun yani, öyle söyleyeyim.
Osman. Ben varken Ahbey'i tuttun. Neyse.
Heh.
<laughs>
<chuckles> Ah be.
Riske girmedin. Vay be.
Oy en öndeyim var ya, dur bakayım.
Abi ben bir şey söyleyeyim, on beş kişi yok zaten. on beş.
<chuckles>
Ulan ne oldu lan?
Ben hiç riske girmiyorum.
Beni tutar.
Baksana iki Berkay.
Berkay.
<laughs> Beni tutarken düştüler.
Abi hiç riske girmiyorum. Sıfır. Böyle kendi kendine dön.
Arkadaşlar bak çekilin şuradan. <laughs> Ya timsah o ne?
Lan! Niye gidiyorsun oğlum?
Timsah. Adam ilk şeyi tutturamadı.
Suat gülme bak vallahi düşeceğim ben de.
<chuckles>
Suat geçsek yeter. Herkes düştü.
<laughs> Evet. Ya timsah dikkatimi dağıtıyor bir de. <laughs> Ya ilk tabelayı tutturamadı.
<laughs> Ya Suat ya güldürme.
Ya Suat ya.
Güldürme ya.
Allah'ım.
Ya çok güldük timsah, aynı şey başımıza gelecek. Şimdi arkadaşlar. <laughs>
Valla ben bunlarla gitmeyeceğim. Bunlar birbirini itekliyor.
Şöyle gidelim bak.
Oy.
Oo, geçen elin birincisi.
Benim arkamda adam var mı ya? Lan yönümü şaşırdım. Bir dakika. Ha bu da tamam.
Ben Suat bu yarı geçerse Suat'ı tutuyorum.
Oho, öyle yok.
Yo yo Suat, Suat'ı tutuyorum şu an
Oy, eyvallah eyvallah.
Öyle yok, öyle yok.
yani.
Tamam şuradan aşağı atlayayım.
Tamam hadi. <laughs>
Bak şimdi bak buradan geleni. Kardeşim gel. Nasıl?
Lan bir dakika, ben çok garanti gidiyorum da zaman şeyi de vardı değil mi? Ben gidiyorum.
<chuckles> Evet, evet.
Aynen aynen. Şimdi zaman başlayıverir.
<laughs> Tutmaç gel, seni bekliyorum gel. <laughs>
Açtım kollarımı.
Lan! Lan oğlum!
üç saniye, iki saniye.
Ya
Suat!
Finish'in önünde kaldım ya.
<laughs>
Gaga farkıyla geçtim bu arada.
Ya finish'in önünde kaldım ya.
Tutma. Tutmaç.
Am zamanı fark ettiğimde çok geç olmuştu ya.
Yani yine basit, yine bir bölümdü.
Şuna bak ya. Ah be. Ama insan zamanı on on beş saniye önceden yazar.
Onu diyeceğim. dört ne ya? Ben yanında yetişiyorum, zor yetiştim.
Ya report ya. Osman niye beni seçmedi belli oldu.
Bak gene geldi bu, Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, artık bir şey yapmanın vakti geldi ya. Şu haritada birinci olmanın. Ben şunu anladım. Bu haritada sona kadar hiç böyle zıplama falan yok. Dümdüz yürüyeceksin.
Aynen kardeşim, sen Kaz'ın oynayış stilinde oynaman lazım.
<laughs> Üç ay.
Düşünmeden yani, düşünmeden.
Evet, anlık kararlar böyle yani.
Bu da
Doğaçlama.
Aynen öyle abi.
bu da altı kişi mi elenecek?
Evet evet final bu.
E, iki kişi. Ha, final mi bu?
Final. Tutmaç.
Aa, ben final oynuyorum. Ama eliminate yazıyor sağda da ondan.
Kardeşim çekilin.
Tam tam anladım şimdi.
Çekilin.
Ben Mimar Bey'i tutuyorum. Osman seni tuttuğun elendi mi? Ah be.
Yok.
Ah, ayağını kaydıracağım onun.
Ah be.
<chuckles>
Bıyıkları çok güzel ama.
Lan ne güzel çevreliyorum be.
Ya Suat nazar değdireceğim lütfen.
Bak kendine helal şunu sağ.
Ee, az önce ben öyle oynuyordum ha.
Suat
Al bakayım patı patı patı. Ha. Oh. Ha.
artık zıplaman lazım gibi ya.
Asla.
Asla. <laughs>
<laughs>
Full.
<laughs> Suat. Tüm çevreyi koşuyor.
Maraton yapıyorum ben ya. Çekil. Çekilin.
Vallahi artık sıkıntılı Suat, ben diyeyim sana.
Çekilin.
Hah.
Bir kişi gitti. Ulan mimar gitti.
Helal. Suat.
Suat!
Ah be.
Ama bu taktik, bu taktik iyiymiş.
Affedin.
Buna daha çok dayandım. Ulan gene uzun boylu çocuk birinci oldu ya.
A!
Aynen.
Tatlış.
Pek.
İpek birinci oldu gene.
Ama ikidir de kupayı alamıyor dikkat ediyorsanız.
<chuckles>
Allah Allah. İkidir final, finallerin takımı olduk ama bir türlü kupa takımı olamadık be.